Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte borsa düşerken portföyümüzü hedge edebileceğimiz, koruyabileceğimiz 3 güvenli ve istikrarlı şirketi inceliyor olacağız. Şimdi buradaki aslında önemli nokta ne? Yani hedge edebilmek noktası ne demek? Hedge bizim için çok yabancı bir kelime olabilir ama basitçe şöyle söyleyebiliriz. Portföyümüzün güvenliğini sağlayacak, onu koruyabilecek hisselerin 3 tanesini bugün inceliyor olacağız. Bu aslında şöyle geniş açıdan baktığımız zaman biz yatırım sepeti oluştururken ne diyoruz? Riskli varlıklarla risksiz varlıkları aslında bir araya getirmeye çalışıyoruz ki hem yüksek kar alabilelim ama aynı zamanda da risk oranımızı koruyabilelim. Biz şimdi bunu sadece borsanın içerisine uyarlamaya çalışacağız. Normalde birisi sorsa ki ben güvenli ama kazandırabilecek bir portföy istiyorum. Ne diyebiliriz? %30'uyla kıymetli madenler alabilirsin paranın. %20'siyle döviz alabilirsin. %40'ıyla borsa alabilirsin ya da hisse senedi alabilirsin. İşte bir %10'luk kısmını da kriptoya ayırabilirsin. Bu sayede altın, döviz orada riski korumayı sağlıyor. Aslında portföyü hedge etmeyi sağlarken hisse senetleri ve kriptolarda biraz daha kar marjını temsil ediyorlar. Böyle karma bir yatırım sepeti oluşturarak aslında portföyümüzü hedge edebiliyoruz. Peki bu işi gelip borsanın içerisine taşıdığımız zaman olaylar nereye çıkacak? Bunu öğrenmeye çalışacağız. Çünkü bildiğiniz gibi endeks artık çok ciddi seviyelere yükseldiği için, teknikte al sat al sat al sat sinyalleri arka arkaya geldiği için ve endekse bir düzeltme olabileceğini yatırımcılar düşündüğü için burada artık endişeleniyorlar. Yeni hisse alırken de endişeleniyorlar, hisselerini satarken de endişeleniyorlar. Çünkü endeksin ne yapacağı çok fazla kestirilemediği için acaba seçime kadar hızlıca devam mı edecek yoksa hızlı bir düşüşle düzeltme mi gerçekleştirecek? Burada yatırımcı bazen korku içerisinde olabiliyor. Biz de bu videonun içerisinde borsa düşerken dahi çok fazla düşüşe iştirak etmeyecek. Mesela endeks 5 düşerken, %5 düşerken %2 ile 1 ile 3 ile portföyümüzü hedge edebileceğimiz 3 tane önemli şirketi bugün birlikte inceliyor olacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum atmayı unutmazsanız çok teşekkür ederim. Aynı zamanda ekstra içerikler ve eğitimler için de katıl tarafına kayıt olabilirsiniz. Katıl linki de yorumlarda bulunuyor. Şimdi hemen başlayalım. Bugün inceleyeceğimiz 3 tane hisse, aslında bu 3 hissenin bir tanesi doğrudan büyüme odaklı olduğu için, reel üretim yaptığı ve reel büyüme gerçekleştirdiği için yanımızda. İkincisi hem reel büyüme gerçekleştirdi, yani imalat yaptı, üretim yaptığı için, hem de temettünün sigortası olduğu için burada. Üçüncü şirkette doğrudan temettü sigortası olduğu için portföyün içerisinde yer alıyor. Şöyle kısaca bir mantıklarımızdan bahsedelim. Sonra 3 şirketi ard arda zaten sizlere göstermeye başlayacağım. Şimdi birinci hissemiz burada sizlerle birlikte de göreceğimiz Ereğli Demir Çelik hissesi. Şimdi Ereğli Demir Çelik hissesine geldiğimiz zaman hocam bu nasıl hedge etme diyeceksiniz. Çünkü çok yükselişler görmedik, endekse iştirak etmedi diyeceksiniz. Şimdi burada baktığımızda demir çelik fiyatlarının ve Ereğli'nin de kaynaklarının çok büyük bir kısmı stok olduğundan dolayı demir çelik fiyatlarının düşüşü Ereğli'yi etkiledi. Yoksa herhangi bir büyük sıkıntı görmüyoruz. Fakat hedge mekanizmasına geldiğimizde işler değişiyor. Bambaşka bir noktadan bakmamız gerekiyor. Şimdi Ereğli yatırımcısı genelde uzun vadeli Yatırımcıların ağırlıklı olduğu ve belli bir lotun kilitli olduğu hisselerden bir tanesidir. Birazdan ikinci hissemizi de göreceğiz. İkinci hissemizde şimdiden de söyleyebilirim, Şişe hissesi. Bunlar Ereğli ve Şişe uzun vadeli yatırımcıların ağırlıklı olduğu ve belirli bir lotun kilitli olduğu hisselerdir. Ne demek belirli bir lotun? O kadar fazla, yani diğerlerine göre, diğer şirketlere göre o kadar fazla kilitli lotları, uzun vadeli yatırımcıların elindeki lotları bulunuyor ki düşüşlerde bunlar satışa iştirak etmediği için düşüş marjları, yani borsalar ciddi değer kaybederken taban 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 devre kesilicilerle gittiği zamanlarda veya %3-5 %3-5 uzun bir süre düştüğü zamanlarda bu hisseler çok güzel bir şekilde kilitli hisseleri olduğu için korunuyorlar. Bir diğer önemli nokta, aynı zamanda yatırımcısı düştükçe toplama kanaatinde olan, daha uzun vadeli hem büyüme ve değer yatırımı hem de temettü tarafında aslında fikirdar olduğu için burada düştükçe toplama kanaatinde olan bir yatırımcı görüyoruz. Ve mesela şöyle endeksin çok düştüğü bir zamana gidelim. Şöyle grafiği sıfırlıyorum. 17 Aralık tarihinde bakın şöyle bir düşüş görmüştük mesela. İşte bu düşüşte Ereğli yatırımcısı hızlı bir şekilde bu fiyatlar veya Şişecam yatırımcısı da aynı şekilde hızlı bir şekilde burada toplama kanaatine giriyorlar ki uzun vadede hedeflerinden memnunlar. Uzun vadeli yatırımda hala kararlı oldukları için her düşüşü bir alım fırsatı olarak görüyorlar ve burada endeksin düşüşünden daha az görece olarak düşmeye elverişli oluyorlar. Keza endeksten daha fazla düşseler dahi çok hızlı bir şekilde alıp eski fiyatlarına, eski amorti fiyatlarına çok daha hızlı geldiklerini görebiliyoruz. Çünkü dediğim gibi birinci maddemiz bir kilitli lot var. İkincisi de uzun vadeli yatırımcıların ağırlıklı olduğu hisse senetlerinden oldukları için burada düşüşler her zaman alım fırsatı olarak gözüküyor ve eski seviyesine çok daha hızlı pullback yaparak çıktığını görebiliyoruz. Bir diğer önemli noktamız, doğrudan üretim yapan şirketler oldukları için teknoloji vesaire gibi hızlı hareket etmiyorlar. Yani volatiliteleri çok fazla olmuyor ve bu da hedge mekanizması için çok uygun bir seviyeye getiriyor Şişe ve Ereğli gibi şirketimizi. Bir üçüncü şirketimiz daha var. O da temettü fiyat sigortasından dolayı bizim yine bu portföyümüzü hedge edebilecek olarak yer alıyor. Fakat onun takibinin çok daha sıkı yapılması gerekiyor. Birazdan o hissenin özelinde de sizlere anlatmaya başlayacağım. Ama şu maddemize geri dönecek olursam, doğrudan sanayi tarafında imalat, üretim yaptıkları için, elle tutulur bir ürünleri oldukları için çok yüksek güven veriyorlar ve bu yüzden de hedge mekanizması için çok uygun oluyorlar. Bir diğer önemli noktaları da bu iki şirketin de uzun yıllardır isim yapmış olmaları, kabul görmüş olmaları bu yüzden hedge mekanizmasına yine kendilerini uygun hale getirmiş oluyor. Zaten bildiğiniz gibi Ereğli şirketimiz, yine isterseniz bilançosuna göz gezdirme hakkınızda, şansınız da var ama ben daha çok birçok videomuzda faaliyet raporlarını da okuduk, bilançolarını da inceledik. Neden böyle bir bilanço getirdiğini, bunun ne zaman düzeleceğiyle ilgili birçok farklı noktada video yaptığımız için bugün çok da fazla zamanınızı alıp işte bilançosunun içine, gelir tablosunun içerisine, nakit akım tablosunun içerisine girmeye çalışmayacağım. Dün Osmanlı Yatırım'la gerçekleştirdiğimiz hızlandırılmış temel analiz eğitim kursunda da bunu anlatmıştım.
Hızlandırılmış bir temel analiz eğitimi olmasına rağmen 2,5 saat sürdü eğitim ve biz eğer ki bir şirketi baştan sona analiz etmek istiyorsak burada belki 10, 15, 20 saatlik bir emek gerektirdiğini o eğitimin içerisinde de izleyiciler çok daha iyi gördüler. Çünkü burada aslında bizim inceleyeceğimiz çok farklı noktalar var. Biz yabancı takas analizinden başlayarak bilançoyu, gelir tablosunu, nakit akım tablosunu inceliyoruz. Rasyoları, piyasa çarpanlarını, kaldıraç oranlarının şirketin geçmişine göre olanıyla sektörel olarak olanını inceliyoruz. Faaliyet raporlarını inceliyoruz. Kap kullanımını inceliyoruz. Burada çok farklı kriterler olduğu için detaylıca neden Ereğli veya şu anki büyüme durumları nedir? Bunların içerisine girmiyorum. Sadece neden bizim hedge mekanizmamız içerisinde yer aldığını tekrar bir kısaca ifade ediyorum. Uzun yatırımcıların belli bir lotu kitlemesi bizim için en önemli kriterlerden bir tanesi. İkinci kriterimiz de düşüşlerde uzun vadeli yatırımcı ağırlıklı olan bir hisse senedi olduğu için, yani dışarıdan hisseleri kategorize edersek Ereğli uzun vadeli yatırımcıların ağırlıklı olduğu, büyüme ve temettü odaklı yatırımcıların sahip olmak istediği bir şirket olarak karşımıza çıkıyor. Bu yüzden de düşüşlerde bizim için en iyi hedge mekanizmalarından bir tanesi oluyor. Gelelim ikinci şirketimize, Şişecam. Tabii ki bu buradaki tüm şirketler için şu ana kriteri unutmamamız gerekiyor. Hangi şirket olursa olsun, ne kadar güzel bir şirket olursa olsun ucuz seviyelerden almakta her zaman fayda vardır. İlla ki bu şirket ucuz veya portföyümü hedge edecek diye en tepe noktadan veya gördüğüm her an almak zorunda değilim. Doğru destek direnç noktalarını, doğru bakın buralarda işaret ederek geçiyorum. Doğru destek direnç noktalarını tercih ederek, seçerek işlem yapmak yine bizim için çok faydalı olacaktır. Keza şişeye de baktığımız zaman aşağı yukarı aynı senaryoyu görüyoruz. Mesela şişenin şöyle 5 senelik grafiğini alırsak belli başlı düzeltmelerle sürekli olarak yukarı yönde gittiğini görebiliyoruz Şişecam tarafında da. Keza bunun aynısını Ereğli için yaptığımızda da bunu görebiliyoruz. Yine şişe yatırımcısı da endeksin diğer hisselerinden Ereğli gibi ayrışarak uzun vadeli yatırımı tercih eden, uzun vadeli yatırımın bilincinde olanlardan oluştuğu için belli bir lotu kilitli oluyor ve belli bir lotun kilitli olmasının yanında da her düşüşte alım fırsatı olarak değerlendirdikleri için düşüşler daha az olduğu gibi eski seviyelerine ulaşması da çok daha hızlı oluyor. Hemen gelelim üçüncü şirketimize. Üçüncü şirketimiz İş Menkul Değerler. Şimdi İş Menkul Değerler bu iki şirketten ayrılıyor. Tabii ki İş Menkul Değerler bu iki şirket kadar hacimli, büyük bir şirket değil. Aynı zamanda yatırımcıları tarafından lot kitlemesi olan bir şirket de değil. Burada İş Menkul'ün bizim için yine borsa düşerken portföyümüzü hedge edebileceklerin arasına girmesi işte sermaye artırımı ve temettüler kısmında şimdi gördüğümüz bu noktadan kaynaklanıyor. Şimdi bakın ortalama sermaye dağıtımı ve temettüler, yani temettü dağıttığı kısımlara baktığımız zaman ortalama %35, 38, 37, 41, 70, 84, 89, 75 gibi ciddi temettü dağıtımları yaptığını görüyoruz ve istisnasız her sene temettü dağıttığını görüyoruz. Bu yüzden İş Menkul zaten bildiğiniz gibi bir temettü şirketi halindedir. Özellikle de yüksek karlılıklar elde ettiği dönemlerde yüksek dağıtma oranlarıyla çalıştığını görüyoruz. Bu bağlamda baktığımızda şu anda da tarihinin rekor karlılıklarına ulaştığını görüyoruz İşmenkul'ün. O zaman bir hesap makinesiyle bu sene ne kadar temettü dağıtabileceğini hesaplıyoruz ve bu da bize bir fiyat sigortası oluşturacağından endeks ne kadar düşerse düşsün, ben eğer İşmen'in 8 lira temettü dağıtacağını düşünüyorsam İşmen 16 liraya gelebilir mi?
Gelemez. İşmen 32 liraya gelebilir mi? Gelemez. Neden? Çünkü orada bir fiyat sigortası var. Yani %20-25 temettü verimlilikleriyle çalışma mümkün olmadığı için İşmen'i bu seviyelere düşürmüyorlar. Düşse dahi fitil atarak bu seviyelere geliyor fakat sonrasında çok hızlı bir şekilde pullback'le hak ettiği fiyatlara geri çıktığını görüyoruz. Şimdi bakın 2000 TL'lik, yani 2 milyar TL'lik bir net dönem karı görüyoruz. Yeni çeyrekte ortalama 850 milyon TL karla 2 milyar 850 milyon TL'lik bir net kar göreceğiz. Bunu ödenmiş sermayesi olan 355 milyona böldüğümüzde hisse başına ortalama 8 liralık bir temettü dağıtımı görüyoruz. Bu 10 FK'dan çalışırsa hissenin şu anda 80 lira olması gerektiğini söylüyor. Ortalama 7-8 FK'lardan çalışırsa 60 liralar mertebesini mümkün olduğunu görebiliyoruz. Fakat buradaki önemli noktalardan bir tanesi düşüşlerde bu temettünün bilincinde olan yatırımcı zaten hisseyi aşağı taraftan güzel bir destek haline getiriyor, toplamaya başlıyor ve yukarı yönde hemen revize etmeye çalışıyor. Bu yüzden de 3. şirketimiz olarak İşmen bu portföyün içerisinde yer almış bulundu. Şöyle kısaca bir özetleyecek olursam bugün sizlerle birlikte özellikle de tekrar ifade ettiğim gibi endeksin riskli olduğu veya çok yükseldiği için düşüş yapma veya düzeltme yapma imkanının çok kuvvetli olduğu şu dönemlerde portföyümüzü hedge edebilmek için, koruyabilmek için güvenebileceğimiz 3 şirket Şişecam, Ereğli ve İşmen olarak karşımıza çıkıyordu. Burada yapabileceğimiz iki strateji var. Birincisi bu şirketleri ucuz fiyatlardan bulduğumuz zaman alarak portföylerimize ekleyebiliriz. İkincisi 10 veya 20 hisseden oluşan bir portföyümüz vardır. Eğer biz bunu hedge etmek istiyorsak ağırlıklı olarak çok primlenmişleri ve bu 3 şirket dışındakileri satarak portföyümüzdeki bu 3 şirketin ağırlığını arttırmış oluruz ve bu sayede de hedge mekanizmamızı arttırmış olabiliriz. Burada matematiksel oyunları yaparak kendi hedge mekanizmanızı da dengeleyebilirsiniz. Ben bugün özellikle kilitli lotları olan ve uzun vadeli yatırımcılarla gündeme gelen, bilinen o 3 şirketi sizlerle birlikte göstermek, paylaşmak, analiz etmek istedim ki özellikle de endeks düşebilmeye başlarsa nasıl portföylerinizi hedge edebileceksiniz bunu öğrenmiş olalım diye. Videonun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.